Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ipeksi dokuda kremasıyla birlikte hazırladığımız, kısa süre içerisinde pratikçe hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifi vereceğim. Bu tatlıyı çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yapımının pratikliğiyle de çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Kekinin güzelliğini, dokusunu da mümkün olduğunca videoda göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir kez olsun mutlaka bu tarifi deneyin. Ve hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle iki adet yumurta, bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri mikserimizle yüksek devirde yumurtalar köpürüp beyazlaşana kadar çırpalım. Bu aşamada biliyorsunuz iyice çırpmak yumurtaları çok önemli bir detay. Bu sayede yaptığınız kekiniz hem çok güzel bir şekilde kabaracak hem de yumurta kokusu gibi bir durumla karşılaşmayacaksınız. O yüzden mutlaka yumurta ve toz şekeri güzel bir şekilde çırpıyoruz. Devamında da diğer malzemelerimizi eklemeye başlayacağız. Tarifleri yapmadan önce malzemelerinizi de bir kenarda hazır halde bekletirseniz yapımınız çok daha kolay bir şekilde olur. Malzemeleri detaylı olarak açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakarak yapabilirsiniz dilerseniz. Devamında bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Üzerine yarım su bardağı süt, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki adet havuç rendesi. Havucun rendeledikten sonra mutlaka suyunu sıkın. Kesinlikle havucu direkt rendeleyip içerisine, kek hamurunuzun içerisine katmayın. Suyunu mutlaka sıkmalısınız. Ardından bir çay kaşığı tarçın, güzel bir aroma katması için. Bir su bardağı iri kırılmış, ben fındık kullandım, dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ve bir buçuk su bardağı unu katıp yine mikserimle malzemelerimi karıştırıyorum. Unun miktarı markaya göre bir tık değişiklik gösterebilir ve içerisine kattığınız e, fındık ya da ceviz hangisini kullandıysanız e, onun malzemesine göre bir tık daha unda değişiklik olabilir. Kıvamını hemen göreceksiniz zaten, bu kıvamda olmalı. Eğer kattığınız un yetersiz gelirse bir tık daha ekleme yapabilirsiniz.
Ve hemen hafifçe yağlayıp unladığım tart kalıbımı yanıma hazır hale getiriyorum ve hazırladığım kek karışımını üzerine döküyorum. Bu tart kalıbı için tam ölçüdür. Miktarda arttırma ya da azaltma yapmanıza gerek yok. Tarifi tam olarak uygulayabilirsiniz. Bu arada videomu izlerken de bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videolardan hemen haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Kek hamurunu tart kalıbıma döktükten sonra üst kısmını bu şekilde spatulamla düzeltiyorum. Ve sonrasında da kalıbın kenar ve alt kısımlarından vurarak ya da tezgaha hafifçe vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Bu sayede kekimiz düz bir şekilde kabaracak, daha düzgün şekilde olacak. Bu işlemi yapmadığınızda kekiniz biraz yamuk olarak kabarabilir. O yüzden mutlaka hangi kek tarifini yaparsanız yapın bu şekilde kenar ve alt kısımlardan vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlamalısınız. Ve önceden ısınmış yüz yetmiş derece fırınımızda kekimizi yirmi beş otuz dakika arasında pişmeye bırakalım. Bu süre içerisinde yine kontrollü olun. İlk yirmi dakika kesinlikle fırınınızı açmamalısınız. Çünkü ilk yirmi dakika içerisinde fırınınızı açarsanız kekiniz anlık olarak sönebilir. Bu yüzden bu kısmı unutmayalım. Kekimiz pişerken biz de hemen kremasını hazırlıyoruz. Bunun için de üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilyayı sos tenceresine ekleyerek kıvam alana kadar pişirelim. Kısa süre içerisinde kremamız zaten kıvam alacak. Kıvam aldıktan sonra da ocağımızı kapatalım. Ve kıvam aldıktan sonra bir çırpma kasesinin içerisine hazırladığımız kremayı aktaralım. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine bir paket krem şanti katarak mikserimizle çırpalım. Eklediğimiz krem şanti ve krema birleştiğinde çok daha güzel ipeksi dokuda bir krema hazırlamış olacağız.
Çok söylediğim gibi gerçekten yapımı çok pratik, çok da lezzetli. Bir misafiriniz geleceği zaman da hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif. O yüzden mutlaka bir kenara, köşeye, bir yerlere bu tarifi not edin. Ve pişen kekimiz de bu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Sıcağı çıktıktan sonra kalıbımızı ters çevirerek kekimizi çıkartalım. Kalıptan çıkmış şekli de bu şekilde. Sizlere mümkün olduğunca detaylıca göstermeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Videolar hakkında yorumlarınızı da mutlaka açıklamalar kısmına bekliyorum bu arada. Ayrıca beni hangi illerden, ülkelerden izliyorsanız onu da yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü merak ediyorum nerelerden izleniyorum. Bu şekilde hemen kekimin tüm açılardan göstermeye çalışıyorum. Ve son olarak üst kısmına hazırladığımız kremayı aktaralım ve bolca Hindistan cevizi ser-, serperek servis için hazır hale getirelim. Tamamen soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Benim önerim bir iki saat kadar da buzdolabında dinlenmesi soğuduktan sonra, o zaman çok daha lezzetli otur oluyor. Kremayı böyle yaydıktan sonra da üzerini mümkün olduğunca düz bir hale getirirseniz sunumu da daha güzel olacaktır. Buraya kadar beni tercih ederek izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.